Sakarya halkına sorduk. Büyükşehir Belediye Başkanlığı için kime oy vereceksiniz?
Tam emperyalizmin uşağı olmuşlar. Gördünüz maden kazasını. Orada dokuz işçimiz siyanürlü toprağın altında kaldı. İşçilerimizin hakları korunmuyor, çevre korunmuyor, bizim milletimizin çıkarları korunmuyor. Ben sömürü düzenine karşıyım. Bu düzen değişmeli.
Yüksek ihtimal C H P'ye oy veririm. Yani iktidardan neden memnun değilim? Güzel soru. Ben üniversite öğrencisiyim. Ee, üniversitede yapmayı düşündüğüm, çocukken düşündüğüm çoğu şeyi gerçekleştirebilecek ekonomik durumumuz yok şu an malum. E, babam emekli. E, iki üniversite öğrencisi okutmak onun için de biraz zor. Ben ona destek olmak için yazın çalışıp kendi üniversite harçlığımı kendim karşıladım. Hala daha kendim karşılıyorum. E, o yüzden hani güzel, Allah şükür ben geçiniyorum. Asker emeklisi bir babayla yaşayınca her türlü geçiniyorsun zaten ama geçinemeyen çok fazla insan var. Ama geçinemediğinin farkında olup destekleyen çok fazla insan hala var. O yüzden bilmiyorum, çok anlayamıyorum insanları.
Erdoğan eski belediye başkanına vereceğim.
Bilmiyorum, daha karar vermedim ya.
Yusuf Alemdar'a.
Niye?
Severim kendisini, iyi de ondan.
Yusuf Alemdar'dan neler bekliyorsunuz?
Hiçbir şey beklemiyorum. Selam versin yeter.
Kime vereyim?
Kime vermek istersin?
Hiç kimse vermek istemiyorum valla.
Ya AK Parti kazanmasın da kim kazanırsa kazansın.
Abi kime vereceğiz? Şey, şeye vereceğiz işte, Alemdar'a.
Daha karar vermedim.
Ee, kararsızız yani şu an. Az kaldı, karar veremedik. <laughs> Yerel seçim olduğu için, genel seçim olsa AK Parti'ye veriyoruz ama yerel seçimlerde kararsızız. Bu kademeli emeklilikte e, taahhütte bulunan partiler var. Saadet Partisi. Adaylarını düşünüyoruz. Saadet, pardon, Yeniden Refah Partisi'nin. Yeniden Refah Partisi.
Ben de şu an daha karar vermedim.
Ömer Abdullahian'a ben.
Öyle.
Ömer, Ömer Abdullahian.
Niye?
Abi sevdiğimiz bir abimiz, güvendiğimiz bir abimiz. Biz büyük işler başaracağına inanıyoruz.
Mevcut belediyeden memnun değil misiniz?
Mevcut belediyeden memnun değiliz abi ya. <laughs> Abi ben Serdivan'da yaşıyorum. Serdivan'ın yolları, güya şehir merkezi Serdivan. Görüyorsun Serdivan'ın yollarını abi. Tadilatı, tamiratı bitmiyor. Çıkıyorsun abi, ben Adapazarı İmam Hatip Lisesi'nden e, şu anda...
Abi zaten çok sıkıntı. Abi, Biz Adapazarı İmam Hatip Lisesi öğrencisiyiz. Şu an son sınıfız. dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on bir, on iki, dört senemiz okulda geçti. Biz dokuzuncu sınıfa geçmeden önce L G S zamanında bize şey söylenmişti. Şimdi burada Kız İmam Hatip'in karşısında yeni okulumuz yapıldı. Yeni okulun inşaatı var. dokuzuncu sınıfın ikinci dönemi o okula geçiş yapılacağımız söylenmişti. O zaman da aynı kişi baştaydı. Şu anda da aynı kişi başta. Biz gene aynı şu an uyduruk prefabrik tarzı bir okulda kalıyoruz. İşte mezun olacağız. Normalde bu sene de geçileceğimiz söylenmişti. Bu sene yapılacak, edilecek. İşte geçileceğimiz söylenmişti. Ama gene geçiş sağlayamadık. Biz biraz da okulumuz yüzünden hani şu an baştaki kişiye biraz kırgınız diyelim. Hani laf söylemek bize düşmez. Kırgınız diyelim. O yüzden şu an onu düşünmüyoruz. Zaten aday olarak da gösterilmedi kendisi.
Hani bundan sonra ne olur? Kafamızda var abi kaç seçimler. İsimler var. Daha iyi olacağını düşünüyoruz. Tabii inşallah da seçtiklerimiz iktidara gelir. Sandıkta göreceğiz abi, bakalım inşallah.
Ekrem Yüce karşında olsa ne söylemek isterdin?
Okul muhabbetini söylerdim abi. Gerçekten. Söylemeye de çalıştık. Kendisi okulumuza da ziyarete geldi. Üstelik kendisi bizim okulumuzdan mezun olmuş biri olarak okulumuza ziyaretlere geldi. Kendisi söylendi. Ama işte her zamanki gibi işte oraya para gitti, buraya para gitti. Bizim okulumuza para gelmedi. İşte biz de dediğim gibi uyduruk bir prefabrik tarzı okulda devam ettik eğitimimize.
Kime oy vereceksin?
Kimse.
Kötüyüz aynen.
Kime oy vereceksiniz?
Şu an çok kararsızım yani. Şu an belirli bir şey yok ama bilmiyorum yani. Eski liderlerin biraz değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
iki bin on dokuzda kime oy vermiştiniz?
AK Parti'ye vermiştim.
Anladığım kadarıyla şu an e, memnun değilsiniz. Neden memnun değilsiniz?
Memnuniyetsizlik aslında herkesin ortak sorunu pahalılık. Pahalılığın ve e, bu sınır koyulmamasından kaynaklanıyor.
AK Parti'ye karşı olan adaylardan birine oy verdiğinizde bu pahalılığın çözülebileceğini düşünüyor musunuz?
Yok, bu kim gelirse gelsin değişmeyeceğine inanmıyorum artık. Çünkü bu artık alışılmışa geldi ve herkes buna boyun eğdiği için. Bu şekilde.
Yusuf Alemdar'a.
Memnunsunuz yani.
Tabii ki yani.
Nelerinden memnunsunuz ve ne bekliyorsunuz Yusuf Alemdar'dan?
Daha çok şey bekliyorum. Serdivan'ı güzel yaptı. Sakarya Büyükşehir'i daha iyi yapacağına inanıyorum yani.
Büyükşehir de güzel yapacak diyorsunuz.
Aynen, aynen. İyi bir isabet olmuş.
Canım kime isterse ona.
Kime istiyor canınız?
Canım kime isterse ona.
Geçen seçim kime oy vermiştiniz? Canınız kime isterse.
Ee, şimdiye kadar güzel oy kullanmadım. Şimdiden sonra kullanacağım Allah nasip ederse. Canım kime isterse ona.
Var bir fikrim ama söylemeyeceğim.
Burada hiçbirine.
Ömer Ayhan'a vereceğim.
Neden?
E, güvendiğim için.
Şu anki e, iktidardan memnun değil misiniz? Yani Büyükşehir Belediye Başkanı...
Yani bu memnun olmadığım için veriyorum anlamına gelir zaten. Memnun olsam onlara veririm.
Neden memnun değilsiniz diyeceğim o yüzden.
O bir sürü gerekçe var yani. Bir sürü.
Sayabilir misiniz?
Ya mesela kamu ahlaklarını sevmiyorum. Beğenmiyorum.
Örnek olacak. Örnek olarak.
Ya delikanlı, o kadar gerekçe var ki yargıya olan müdahale, kamusal kaynaklarla kurulan ilişkinin ahlaki olmaması, kamusal kaynakların isabetli kullanılmaması, bir sürü gerekçe var yani.
Kime oy vereceksiniz?
Efendim?
Kime oy vereceksiniz Büyükşehir?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Neden?
Güven vermiyorlar.
Geçen seçimde kime oy vermiştiniz?
Hangi seçimde?
iki bin on dokuz yerel seçimlerinde.
iki bin on dokuz. Ben sosyal demokrat kökenliyim. Onlara da güvenim yok. Sağtandansa hiç oy vermedim. Türkiye'de en büyük sorun şu an güven duygusunun sarsılması.
Küskünsünüz.
Küskün değilim. Yani güven duygum yok. Güven duygu, küskünlük ayrı bir şey. İnsan sevdiğine küser. Anlatabildim mi? Şu an güven güven duygum yok yani. Anlatabildim mi? Bir de bütün belediye başkanları hepsi ama bütün parti mensuplarının başkanları mal, mülk, makam neyse ellerindeki nakit para hepsini bildirsinler şimdi Yüksek Seçim Kurulu'na. Beş sene sonra farklı çıkıyorlar karşımıza.
Düşünüyorum şu anda kime vereceğimi.
Daha düşünmedim. Az kaldı ama.
Eh, vereceğiz birine elbet.
iki bin on dokuzda kime oy vermiştiniz?
iki bin on dokuzda e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermiştim.
Şimdi?
Bakacağız, düşüneceğiz hangisi ise. Bu biliyorsun belediye seçimleri farklı. Yani e,
iki bin on dokuz yerel seçimleri.
Yerel seçimler, belediye seçimler farklı. Kişiye göre e, oy verilir. Bakacağız, düşüneceğiz, taşınacağız.
Yusuf Alemdar'a. Ee, Serdivan'da güzel projeler yaptı.
Büyükşehir'de de yapacağını düşünüyorsun.
Evet, ona dayanarak öyle.
Hiç düşünmedim abi ya.
Yusuf Alemdar.
Ben emekliyim. Ama aldığımız para yetmiyor. Akşam aldım. Yani bugün maaşımı aldım. Cebimde şu an yüz lira param var. on lira sana yeter mi? Hayat pahalı. Kirasıydı. Sonuçta babasın veya dedesin. Çocuklarına bir şey veremezsen, torunlarına bir şey alamazsan, benim dedeliğim, babalığım nerede kaldı? Değil mi? Üzüntü. Gidiyoruz işte. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani hiç iyi günlerde değiliz yani. Yani hayat pahalı. En düşük böyle bir kaymaklı bisküvit olmuş altı lira. Oradan pay biç. Bir kilo domates, biber, şudur budur. Bunlar genel lazım olan şey. Olmuş yani kırk kırk beş lira. Alabiliyorsak gücümüzle yarım yarımşar kilo, o da üçer, dörder tane giriyor. Yani ne olacak bilmiyorum yani. Yani Allah sonumuza eylesin derim. En iyi neyse, hayırlısı neyse olsun.
Yusuf Alemdar.
Sizin?
O da Yusuf Alemdar.
Ben de Yusuf Alemdar.
Niye? Memnunsunuz yani.
Ya Yusuf Alemdar'dan memnunuz, evet. Yusuf Alemdar'dan ne bekliyoruz? Yani daha daha önceki belediye başkanının yapmakta olduğu ama tamamlamadığı projelerin tamamlanmasını bekliyoruz açıkçası halk olarak. Ve bir de ulaşım aşırı arttı. Onun e, bir an önce düzelmesini mesela bekliyoruz. Ulaşım mesela minibüs ücretleri on üç liradan şimdi bir yüzde elli daha koyarlarsa yirmi lira olacak. Bu da vatandaş için çok büyük bir sıkıntı. Eğer buradan sesim ona gidecekse başkanın bu durumu inşallah onay vermemesi gerektiğini inanıyorum. Bundan önceki Ekrem Yüce aşırı ulaşım ücretlerine zam yaptı. Biz bundan hiç memnun değildik. O yüzden Yusuf Alemdar'a oy vermeyi düşünüyorum. Burada ikamet eden bir vatandaş olarak.
Çok kararsız. Ee, ama hayırlısı kimse olsun yani. Ne diyelim?
Kime yakın hissediyorsunuz?
Ya gene AK Parti abi yani başka yapacak bir şey yok. He, şimdi, şimdi memnun değiliz.
Memnunsunuz yani. Neden?
Enflasyon görüyorsun yani. Yani her şey ortada belli. Gel e, ekonomiye gir. Her taraf birbirine karışık. Ama gene yani iktidarda AK Parti, gene yapacak AK Parti yani. Çünkü sallanacak bir yeri yok. Hesap verip yani şurada şu vardı deyip kaçacak pozisyon da yok. Hesap sor- sormak lazım. Sadece bizim tek eksiğimiz hesap soramıyoruz, o kadar. Yani çıkıp hayır kardeşim dur diyecek adam yok. Bize o lazım. Başka bir şey yok yani. Diyeceğim bu kadar kardeşim.
Başka bir dur diyecek bir adam olsa ona oy veririm diyorsunuz.
He, dur diyecek bir adam olsa devam ederiz yani.
Ben emekli öğretmenim. Şimdi bu konuda artık fikir beyan etmiyorum. Çünkü başka sıkıntılar yaşıyoruz başka bir ilde. Bilmiyorum artık halk tercihi neyse o yönde versin ve kimseyi de bu yaştan sonra düşünecek halim yok benim. Yani benim için bitti yani. Ben gençliğimizde vatan, millet, Sakarya dedik, başımız yandı. Bugünleri de yani bu seksen yaşına yaklaşırken yine aynı şeyleri söyledik. Yine sıkıntılar yaşadık ve yaşamaktayız. Tümüyle bıraktım ben. O parklarda emekliler otur, varsın otursun, gebersin diyecek başka bir şey bilmiyorum yani ben. Bundan sonra benim için yok. Politika yok benim için yani. Umudumu kestim daha doğrusu. Artık sizin gibi gençlerde umut bundan sonra.
Büyükşehir'de düşünüyorum da şöyle, Cevat Ayhan'ın oğlu var bir.
Ömer Ayhan.
Ömer Ayhan. O çocuğu daha şey görüyorum, çalışkan görüyorum. Niyetim ona yani.
Anladığım kadarıyla AK Parti'den memnun değilsiniz.
Ya şimdi AK Parti'de yirmi iki sene yeter ya. Yani ben babam da olsa, ben babam da olsa beş sene fazla kalması istemem iktidarda yani. Ama bu halk veriyorsa diyecek bir şey yok. Yani AK Parti kötü veya iyi meselesi değil. beş seneden fazla e, bir iktidar, iktidarda kalmaması lazım normalde. Değişmesi lazım yani. Batı ülkelerde olduğu gibi.
Neden?
Ya çünkü beş sene icraat yaptıktan sonra diğer gelecek olan beş sene başka bir muhalefet partisi gelirse daha fazla hizmet eder. Daha çünkü beş sene sonra gideceğini bildiği için, gideceğini bildiği için ben hizmet yapayım da der, gitmeyeyim der veyahut da o mantıkla. Ama bizde bilinçli seçmen yok. Şimdi köylülere git, et parası yok, peynir parası yok, yoğurt parası yok, e, ne bileyim e, doğalgaz parası yok. Ne yapıyor adam? Gidiyor veriyor oyunu. Düşüncesi yok mu? Ama buradaki bir emekli on bin lira maaş alacak, verecek diyelim on bin lira kira, aç adam. Doğru değil mi? Yani şimdi doğruya doğru, yanlışa yanlış yani. Olay bu yani.
Vallahi hiç düşünmedim biliyor musunuz? Ama geçen geçen seçim kullandım evet.
Geçen seçimlerde oy kullandınız mı? iki bin on dokuzda.
Evet iki bin on dokuzda değil. Şeyde yani geçen Cumhurbaşkanı seçiminde kullanmıştım.
Kime oy verdiniz?
Ee, söylesem C H P'ye verdim.
Ee, memnun musunuz peki şu anki durumdan?
Yani şu anki durumdan tabii memnun değiliz de.
Memnun değilsiniz anladığım kadarıyla da. Neden memnun değilsiniz? Onu da öğrenelim.
Yani ekonomik olarak mesela ben euro aldım. Yani euro hep artıyor mesela. Yani böyle ekonomik olarak genellikle memnun değilim. İnsanların Yani genellikle insanlar falan yardı yurdu. Hiç şey olmuyor yani. Ülke zaten şeye gidiyor kötü. Hep kötüye gidiyor. Yolsuzluk var. O kadar şey var. Sen de gelsene. <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye kaçacaksın? Sana da yapacaklar. <laughs> Öyle yani.
Mevcut iktidardan e, birini vermeyeceksiniz yani.
Evet. Vermeyeceğiz.
Başka söylemek istediğiniz?
Tabii yok. Sağ olun.
Siz oy kullanıyor musunuz?
Evet.
Kime oy vereceksiniz?
Ya ben normalde Sakarya'da yaşamıyorum. İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'da olur, onun oyunu da alırız.
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim ben.
Peki niye? Ekrem İmamoğlu'ndan memnunsunuz yani.
Ee, ya ben
Memnunsun ya.
A K P karşıtı bir insanım.
Tamam.
Karşısına kime çıkarsa çıksın A K P'nin karşısında ben ona oy veririm açıkçası. Hiç umurumda bile değil.
Anladım. Neden karşısınız? Onu alalım.
Ya ben asgari ücretli çalışanım.
Hı.
on dokuz bin lira para alıyorum. Geçinemiyorum. Ay sonunu getiremiyorum. Kiramı falan zor ödüyorum İstanbul'da. Yani gitsinler artık, başka bir şey demiyorum. Meral Mami kurtar bizi. <laughs>
Ben konuşursam kanalınız kapanır.
Büyükşehir için.
Güle güle. <laughs>
Hem istiyorum hem istemiyorum. Aslında artık güvenimi yıktı C H P.
Büyükşehir için
O yüzden pek yani düşünmüyorum ama A K P'yi de gitmesini istediğim için e, kullanmak da istiyorum. Bakalım.
Aziz İçerioğlu'na vereceksiniz yani Büyükşehir için.
Hayır, ona vermeyeceğim. C H P'nin de adayın kim olduğunu da bilmiyorum ama yine de ona ve- vermeyi düşünüyorum. Sırf oyları biraz olsun düşsün diye. Başka bir amacım da yok yani. Bir be- beklentim de kalmadı hiçbirinden.
Kararsızım hala.
Şu an Büyükşehir için kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
İnşallah. E, bu iktidara artık oy vermiyoruz. E, yeniden Refah vereceğim inşallah.
Tamam. Teşekkürler. Neden e, yeniden Refah'a vermeyi düşünüyorsunuz? Ne bekliyorsunuz?
Bir, bir yenilik olsun.
Yenilik bekliyorsunuz.
Yenilik oldu mu şimdi bunlar yirmi seneden beri koltuklara oturdular. Oralar bizim diyorlar. Gitmek istemiyorlar. Bu değişiklik olursa yeniden gelen yeni vizyonla gelir. Yeni fikirler üretir. Memleketimizin daha hayırlı olur inşallah diyelim.
Yusuf Alemdar.